Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah on otuzda Klas F X'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, C F D ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas F X'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas F X Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Ee, hareketli yine bir hafta sonundan sonra e, tekrar bir enerji grupları ve değerli metallerdeki seviyeleri güncelleyerek yorumlamaya gayret gösterelim. E, yaptırımlar ağırlaşıyor, e, hatta bayağı bir ağırlaşıyor. Rusya'nın e, son e, Putin'in artık e, biz de elimizden geleni ardımıza koymayacağız açıklamalarıyla birlikte nükleer en azından köşeye sıkıştığını gösteriyor bu açıklama. E, nükleer başlıklı e, füzeleri tekrar bir gündeme alabiliriz diye alt e, generallerine, hükümete emirler verdiğini görüyoruz. E, G yedi ülkeleri e, zaten onayladığı Asya tarafından Japonya'nın, Güney Kore'nin de katılmasıyla birlikte Rusya'nın SWIFT e, sisteminden çıkarılması e, tekrar bir yaptırımların ağırlaştığıyla ilgili. Hatta sadece bu taraf değil, e, çok büyük enerjiden tutun diğer değerli metal emtia gruplarına kadar e, Rusya ile ithalatı, ihracatı olan çoğu ülke, Avrupa ülkeleri, A B D'de başta olmak üzere büyük şirketler de yaptırımlarını, bağını kestiklerini açıklıyorlar. Özellikle son B P'den de aynı şekilde açıklamalar geldi. Rusya'nın Rosneft'la birlikte biraz daha artık enerji maliyetlerinde daha volatil bir sürece girebileceğimizi aslında bize bildiren bir açıklamaydı. Antonio Bey, müzakere sürecini İran'la olan müzakereleri mi diyorsunuz yoksa Rusya'nın Ukrayna ile yap- yapacağı müzakereleri mi diyorsunuz? Onu bir net yazarsanız tekrar bir petrol tarafıyla da devam edelim. İlk etapta altın tarafıyla başlayalım. Altın tarafında şimdilik e, bizler adına e, tam anlamıyla bin dokuz yüz yetmiş dört seviyesini dikkat çekmiştik e, geçen hafta itibariyle. Bugün biraz daha Fed ağırlığı basma ihtimali de yüksek. E, şimdilik bin dokuz yüz seviyelerinin aşağısına taşındık. En azından e, kısmi de olsa Zelenski ve Rusya tarafından gelen, Zelenski'nin de açıkladığı e, işte Rusya'nın füzelerinin en azından nükleer başlıklı değil de e, Varşova, İstanbul veya Avrupa'nın bir yerinde görüşme talebi olabileceğini e, dile getirdi. Rusya da aynı şekilde müzakere süreçlerinin e, açığız imajları vermeye çalışıyordu geçen hafta Cuma itibariyle ve hafta sonu itibariyle. Fakat e, tekrardan ilerlemesini e, durdurmadılar. Hatta dediğim gibi o nükleer e, başlıklı füzelerle ilgili e, Putin'in verdiği bir talimat söz konusu. Bu ve F E D bu hafta yapacağı Powell'ın konuşmalar çok çok önemli. E, yaklaşık elli baz puanlık e, agresif bir e, faiz artırımı başlangıcının e, ikili anketlerde, ikili opsiyonlarda vesaire yüzde elli altmışlardan yüzde yirmilere düştüğünü de görüyoruz. O yüzden e, yirmi beş baz puanlık fiyatlama şimdilik devam ediyor. Fakat Powell e, elli baz puanı tekrar bir spekülatif bir şekilde e, masaya koyarsa veya kapıyı açık bırakırsa e, altın değerli metal tarafını ve endeksler tarafını e, ciddi etkileyecek haber olabilir. O yüzden şimdilik bin dokuz yüzlerin aşağısına taşındık. bin sekiz yüz seksen yedi bin sekiz yüz yetmiş dört e, fiyatlamaları bizler için önemli. E, bu seviyelerde biraz daha e, oyalanması, en azından Fed'in ağırlığını masaya koyması demek. Fed'in ağırlığını da geçen e, hafta itibariyle zaten e, bin dokuz yüz yetmiş dörtlerden tekrar bir bin sekiz yüz seksen küsurlara kadar yüz küsur, yüz dolara yakın bir volatiliteyle gördük. E, bunu da göz ardı etmemekte fayda var. Bunu da yapmasının sebebini geçen cuma da açıklamaya çalışmıştık. Sonuçta Rusya'nın da altın rezervleri, e, diğer emtia grubundaki rezervleri, keza petrol ve doğalgazını da düşünürsek, e, yüksek fiyatlar Rusya'nın da işine geliyor aslında. O kadar varlık donduruldu, o kadar finansal anlamda işlemlerini e, yasakladılar. E, fakat altın fiyatı, en azından petrol, netgas, doğalgaz fiyatları veya işte paladyumdan tutun diğer buğdayına kadar bu fiyatların yükselmesi dolaylı olarak aslında Rusya'nın da işine geliyordu. Kendilerini bir nevi hedge'liyorlar da diyebilirdik. Batı'nın biraz daha e, akılcı davranması diyebiliriz buraya rasyonel bir şekilde bakacak olursak. E, bu gelişme zaten e, Fed'in fiyatları düşürme gelişmesi Rusya'yı bu yönden de biraz daha baskılamak, yaptırımlarını ağırlaştırmak demek. O yüzden bunun olabilme ihtimali ons altında eğer ki tekrar e, aşılamayacak dirençler çok ciddi e, bir şekilde geri çekilmelere yol açabilir. E, birkaç hafta öncesinde bahsediyordum. E, bin sekiz yüz otuz üç otuz sekiz kanalları taban yapabilirsek e, bizler için bin dokuz yüzlerin önü açık diye söylüyordum. bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar geldik. Muhtemelen bu taban seviyelere geri çekilme ihtimali de yüksek olabilir. E, fakat ilk etapta bin sekiz yüz seksen yedi desteğini takip etmekte fayda var. Kırılırsa bin sekiz yüz altmış bir ön plana gelebilir altın tarafında. Gümüş tarafına da e, değinelim kısaca. Gümüş tarafında da altın gümüş rasyosunda altının ağırlığını e, biraz daha fazla hissediyoruz. Biraz daha yatay bir şekilde seyreden gümüş tarafı var. E, kan kaybı gümüşte biraz daha altına göre fazla olabilir. E, özellikle yirmi dört yirmi beş pivotuna şimdilik sabah saatleri itibariyle bu seviyelerde işlem görüyoruz. E, tekrar bir e, altın gümüş rasyosunda seksen seviyelerinin denenmesi, e, fon çıkışları, fon girişleri hem altına hem gümüşe hem değerli metallere var da şu anlık Fed biraz daha bastırıyor.
E, değerli metalleri yirmi dört yirmi beş aşağısında kalıcılık devam ederse e, gümüşte e, hem rasyo görüntümüz hem de değerli metallerde Fed'in ağır basma ihtimaliyle birlikte hem de Rusya'ya tabii ki diğer e, tabiri caizse yüksek değerli metallerle birlikte para kazandırmama e, fiyatlamalarıyla birlikte muhtemelen yirmi üç elli beş desteğine kadar e, gümüş tarafında geri çekilmeler de ön planda olabilir. Tabii ki ekstra bir e, Kiev'i alırsa ki e, yaklaşık cuma cumartesi itibariyle yaklaşık üç gün içerisinde yetmiş iki saatte e, Kiev'in düşeceğini söylüyorlardı. E, A B D tarafı veya Batı menşeli e, haber kaynakları diyelim. O yüzden bu gelişme de önemli. Tekrar e, yirmi dört yirmi beşin üzerine tutunma sağlanırsa yirmi beş kırk beşlere kadar önü açık. Fakat Fed ağırlığı e, ön planda olabilir. Bu hafta Powell e, elli baz puana değinmese de e, dediğim gibi değerli metallerde e, büyük altın değerli metal rezervleriyle birlikte Rusya'ya e, para kazandırmayabilirler açıkçası. Değerli metalleri böyle yorumlayalım. Şimdilik müzakere süreci Antonio Bey siz sormuşsunuz. doksan dokuz seviyelerine kadar yaklaşmıştık. Bugün itibariyle geri çekilme haberleri biraz daha müzakere sürecinin pozitif geçme ihtimaliyle birlikte ağır basıyor şimdilik. Özellikle ham petrol tarafında bir miktar yüz seviyelerine yaklaştık. Brent'te yüz seviyelerinin üzerine taşınmıştık. Muhtemelen müzakerelerin Rusya'nın artık trilyon dolara yaklaşmış olması lazım. İlk gün dört altı saat veya yarım günde dört yüz beş yüz milyar dolara yakın borsa tarafında veya ruble tarafında çok büyük zararları vardı. Onun haricinde devletsel değil artık şirketsel de çok büyük şirketlerin işte hatta yarı iletken krizi yaşanabilir. Rusya tarafında büyük ihtimalle otomotivden tutun diğer çoğu sektöre, enerji sektörüne kadar büyük yaptırımlar var. Trilyon dolarları aşmıştır. Muhtemelen e, birkaç trilyon dolara gelebilir. Rusya'nın bu işine gelmeyecektir. Her ne kadar Putin işte içinde bulunduğumuz ekonomik ekosistemi e, zarar verme, bu sisteme zarar verme niyetinde değiliz dese bile e, bu müzakereler biraz daha muhtemelen fiyatlamalar e, geri çekebilir. E, aynı şekilde değerli metalde yüz dolara yakın gördüğümüz volatilite ile birlikte ilk gün yüzlere yaklaştıktan sonra doksan birlere, doksan ikilere sekiz dokuz dolarlık düşüş görmüştük. Pozitif fiyatlanabilir. Bu pozitif fiyatlanma da büyük ihtimalle en azından ham petrol tarafında şimdilik doksan altı seviyelerine yakınız. doksan beş elli altı desteğini takip etmekte fayda var. Bu seviyeyi tekrar kıracak olursak geçenki düştüğü seviyelere doksan bir doksanlara kadar geri çekilme ihtimali ön planda olabilir. Çatışmalar tabii ki tekrar bir bunu da göz ardı etmemekte fayda var. Kiev'in düşme ihtimali, Rusya biraz daha normal tabiriyle çok ciddi anlamda yaldır yaldır Ukrayna'ya girmedi. Halk tabanında en azından meşrulaştırmaya çalıştı. Halk da zaten Kadınlı, erkekli, yaşlı, gençli e, büyük tepki veriyor. Yakaladıkları Rus askerleriyle ilgili hem e, esir aldıkları da var hem ölüm haberleri de geliyor. Fakat Rusya işin e, rengini değiştirebilir. En azından sivillerle ilgili bu kadar yumuşak olmayabilir. Çünkü büyük tepkiler, büyük ölümlere yol açıldı. E, sivillerle ilgili de biraz daha e, ölüm haberleri duymaya başlar isek tekrar enerji fiyatları yüz seviyelerinin üzerine çıkma ihtimali yüksek. Fakat şimdilik müzakere fiyatlaması en azından e, petrol tarafında düşüklüğe dünyanın ihtiyacı var. Çünkü çok fazla Türkiye tarafında da görüyoruz artık yirmi T L'lere yaklaşan bir petrol. Bu bütün ülkelerin belini bükebilecek bir e, maliyet. E, sadece petrol ve doğalgaza baksak bile. O yüzden bu önemli. doksan bir doksan desteğine doğru gerileme ihtimalimiz söz konusu. Dediğim gibi çatışmalar e, yükselirse, nükleerle ilgili bir değişik açıklamalar, sert açıklamalar gelirse tekrar bir yüz bir sıfır sekiz direncini görebiliriz de. O yüzden volatilite anlamında şimdilik e, müzakere haberi pozitif fiyatlanıp geri çekilmeler ön planda olabilir. E, aynı şekilde Brent tarafında da doksan sekizlerdeyiz. E, doksan sekiz on desteğini kıracak olursak doksan dört otuz dörtlere kadar e, çekilme ihtimalimiz de söz konusu olabilir. Sadık Bey, e, Rusya zaten daha öncesinde de Fed fiyatlamalarının, e, Fed'in faiz arttırma sıkılaşma haberlerinden önce de e, aynı şekilde hatta Putin e, fazlasıyla bu işi sıkı tutmalıyız, faiz arttırımlarıyla birlikte daha önce e, pozisyon almalıyız ile ilgili açıklamalar yapıyordu. O yüzden e, faiz artırımları da rubleyi en azından kurtarsa bile borsalarında veya diğer taraftan en azından enerji maliyetlerini batı düşürür, altın fiyatlarını, değerli metalleri de baskılarsa Rusya'nın kayıpları iki trilyon dolarlara doğru birkaç hafta içerisinde olabilir. Savaşın da çok uzun sürebileceğini de unutmamakta fayda var. Şimdilik Rusya o taraftan istediği en azından Donbas bölgesi ile ilgili veya biraz daha Luhansk bölgesi ile ilgili o tarafları koparmazsa e, ki savaş zaten Polonya sınırına kadar geldi. Hatta Lukashenko ile ilgili e, Zelenski'nin bir görüşmesi vardı. Fakat e, İskender füzeleri olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bu sabah saatlerinde Belarus'tan da e, Ukrayna'ya İskender füzeleri fırlatıldığını e, haber ne kadar doğrudur e, ayrı konu. Belli kaynaklarda geçiyordu. Ee, geçen hafta da aynı haberler vardı. Sonra iptal edildi yanlış haber diye. Ee, Belarus'un da katılması e, NATO'nun, işte Estonya'nın, e, İsveç'in, Finlandiya'nın, Polonya'nın diken üstünde olması demek. O yüzden NATO da daha askeri anlamda sert karşılık verebilir. İşin e, en önemli yanı aslında e, Rusya'nın hala toprağı olan Avrupa'nın göbeğindeki, Avrupa'nın üstündeki Kaliningrad şehri düğümün aslında çözüleceği yerlerden biri. NATO buraya çok büyük bir şekilde çevreleme, bu bölgeyi çevreleyebilir. O yüzden düğümün çözüleceği yerlerden, en önemli yerlerden biri Kaliningrad diye söyleyebiliriz. Avrupa'nın göbeği çünkü.
Pozitif fiyatlamalar dediğim gibi e, en azından petrol tarafında biraz daha e, fiyatlanabilir. Net kes tarafında da dört altmış seviyelerine yakınız. E, dört kırk dokuz desteği ön planda olabilir ilk etapta. Kırır isek dört seviyelerine üç yetmiş iki e, desteğine doğru en azından ataklar olabilir, çekilmeler olabilir daha doğrusu. Fakat dört kırk dokuzun üzerinde kaldığımız e, takdirde dört doksan dörtlere doğru dört seksen dört doksan dört kademeleri net kes tarafında da ön planda olabilir. Buradan e, biraz daha e, Powell'ın açıklamaları önemli. Haftaya güçlü bir şekilde başladı dolar. E, sterlin ve euro tarafına da bakalım. Euro tarafı bir on birlere doğru e, geri çekilmesini sürdürüyordu sabah saatleri itibariyle. E, bir miktar Avrupa seansıyla birlikte tekrar bir bir on ikilere yaklaşan bir görüntü e, şimdilik ön planda. E, hafta başına Asya tarafında güçlü başlayan dolar Avrupa tarafında biraz daha e, negatif seyretmeye başladı. E, bu görüntüler bugün itibariyle en azından e, Türkiye tarafı da önemliydi. Fakat Avrupa'da e, gayri safi yurt içi hasılalar önemli. E, hem İsviçre tarafında hem de genel itibariyle İspanya tarafına bakmak lazım. E, biraz daha pozitif tutunmalar, e, pozitif gelebilecek veriler daha doğrusu. E, ekonomik anlamda İsviçre'nin büyümesi, keza sabah saatlerinde perakende satışlar biraz daha Euro lehine olan fiyatlamaları desteklediğini söyleyebiliriz. Bu gelişmeyle birlikte bir on bir yetmiş altı direncini şimdilik kırdık. bir on iki otuz iki e, şimdilik ön planda olabilir. E, tekrar bir bir on bir kırk beş e, seviyesi denenecek olursa da e, son zamanların en düşük seviyelerine doğru bir on bir sıfır dokuzlara doğru tekrar bir geri çekilmeler de ön planda olabilir diye söyleyelim. Sterlin tarafı e, biraz daha Boris Johnson e, ilk etapta Bailey bir miktar daha e, agresif olmaya devam ediyor. Fakat faizlerin yüksek olması parlamento kanadında e, destek bulmadığını söyleyebiliriz. Yüksek faiz yüksek. Sonuçta dünyada da enflasyon var. E, işsizliğe biraz daha e, İngiliz parlamentosu bunu artırabileceğini söyledi. E, Bailey'nin biraz daha e, en azından faiz artırımı ile ilgili agresifliğinin biraz daha dindirilmesi gerektiği ile ilgili e, parlamento kanadı en azından desteklemedi. Fakat Bailey de bu kadar yüksek enerji maliyetleriyle Fed'in de önümüzdeki süreçte sıkılaşmaya, faiz artırımlarına gitmesi ihtimaliyle birlikte daha agresif olmaya çalışıyor. O yüzden sterlin tarafı Euro'ya göre pozitif tutunmaya devam edebilir. E, fakat güçlü dolar, dünyada rezerv birimi dolar talep görmeye devam ettiği sürece e, bir otuz üç on ikiye doğru en azından bu destek seviyelerine doğru çekilme olabilir. Fakat az önce bahsettiğim gibi Asya seansında dolar güçlü başladı. Fakat şimdilik Avrupa seansında e, kısmi de olsa kan kaybı var. E, bir otuz üçlerin e, otuz üç seksene yaklaştık. Önümüzdeki süreçte bir otuz dört otuz üçe kadar bu dirence kadar yükselişler yine ön planda olma ihtimali yüksek.
Ee, Antonio Bey, kriptolara geliyordum. Güzel bir yere değinmişsiniz. Ben de o tarafa değinecektim zaten. Sabah saatlerinde hatta Rusya tarafındaki B T C'lerin kırk küsürleri aştığını, e, fakat global anlamda halihazırda otuz yedi otuz sekiz seviyelerine, e, otuz sekizlere yaklaştık. otuz sekizleri kırdık. E, bu makas açılmaya devam edebilir. Buradan kaçıldıkça e, biraz daha Rusya tarafındaki yatırımcılar veya Sovyetler tarafındaki e, en azından Türkiye Cumhuriyetlerdeki Rusya'yı destekleyenler biraz daha bu tarafa doğru yönelebilir. Kripto paralarda normal bir şekilde tekrar bir otuz üç seviyelerine, o geçen haftalarda iğne attığımız seviyelere geri döndük. E, bu seviyelerden destek aldık. Ciddi bir beş bin dolarlık bir yükseliş söz konusu. E, büyük ihtimalle bu makasın açılması tehlikeli olabilir. Tehlikeli nasıl olabilir dersek, e, F E D, e, Rusya'nın da veya global anlamda da e, bu paraların az önce altında bahsettiğim senaryo, Rusya tabii ki buradan işine gelir. Yüksek e, doğalgaz, yüksek petrol tarafı da Rusya'nın işine gelir. Yüksek e, ciddi anlamda bir rally bekleyebiliriz. Hatta e, kırk bin seviyelerinin kırk altı bin yüz denenirse muhtemelen elli dört bin beş yüzlere kadar çok ciddi bir şekilde seri bir şekilde yükseliş olabilir. Fakat e, A B D'de ne kadar kurumlar da görülse, işte MicroStrategy'den tutun, e, Bitcoin'leri elinde bulunduran Batı tarafı, e, F E D veya hükümet diyebilir. E, onların da kaba tabiriyle kafasına vurup fiyatları düşüreceksiniz diyebilir. Bunu da unutmamakta fayda var. Normal bir şekilde şu an çoğu e, tarafta beklentiler e, Bitcoin tarafına, kripto paraya kayılması. Bunu da zaten Batı tabii ki gördüğünü unutmamakta fayda var. O yüzden makasın açılması tehlikeli olabilir. Dediğim gibi e, Bitcoin Rusya tarafında kırk ikilerdeydi sabah saatinde. Aynı şekilde otuz altı otuz yedi binlerdeydik e, global anlamda. Bu makas açılması tehlikeli olabilir. Yukarı yönlü patlamalar bekleniyor. E, fakat bu yukarı yönlü patlamaları önlemek adına, longları da patlatmak adına e, Batı tarafı, e, hükümet, F E D e, veya diğer yetkililer MicroStrategy'nin veya diğer kurumların kafasına vurup e, fiyatları düşüreceksiniz diyebilir. O yüzden pozisyon almakta e, en azından kırk üç bin dokuz yüz seviyelerini global seviyelerde kırk üç bin dokuz yüz yirmi kırk altı bin yüz bandına dikkat etmek lazım. E, globalde bu seviyelere gelirsek Rusya elli binlere çıksa bile önemli değil. Şimdilik en azından. Bu seviyelere gelirsek pozitif fiyatlama başladı diyebiliriz. Fakat olmadığı takdirde longları çok güzel patlatabilirler. O yüzden geçenki yine attığımız yerler otuz iki bin dokuz yüz kırklı seviyeler, otuz üç binin altları, hatta alımların uygun olabileceği yerlerin yirmi dokuz yirmi dört bin yüz bant aralığını Bu seviyelerin biraz daha uygun olabileceğini söylemiştik. Hala aynı düşüncedeyim. E, fakat kırk altı bin yüzlerin üzerinde kalıcılık başlarsa o zaman tabii işin rengi değişir. Güncel haberlerle birlikte biz de yorumlamaya çalışırız. Fakat şimdilik e, bir miktar daha e, pozitif fiyatlama kırk bin seviyelerini denetebilir. En azından otuz sekiz bin yedi yüz yirmi direncini takip etmekte fayda var Bitcoin'de. Kırılırsa, aşılırsa yukarı yönlü kırk binlerin üzeri büyük ihtimalle denenme potansiyelinde diye söyleyelim. Keza aynı şekilde Ethereum tarafında da iki bin altı yüzlere yaklaştık. iki bin yedi yüz seksen seviyesi ön planda olacaktır. E, aşılırsa üç bin seviyelerinin üzeri üç bin üç yüz elli direncine doğru ataklar olma ihtimali yüksek. Rica ederim Antonio Bey. Hem kriptoyu hem de enerji grubunu yayınlamaya çalıştık. E, mantığı anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi muhtemelen çoğu yerde de bu mantığı görmüşsünüzdür takip ediyorsanız. Ee, biz de aynı düşüncedeyiz. Ee, Batı tarafı dediğim gibi e, yükselişlerin biraz daha e, net bir şekilde olmaması adına, aynı şekilde kriptolardan da Rusların para kazanmaması adına nasıl altında yaptılarsa, yüz dolar düşürdülerse, e, dokuz dolar aynı şekilde petrolde düşürdülerse kriptoya kayılacağını tabii ki biliyor. Ee, Batı'nın o yüzden bu e, rasyonel bakacak olursak akıllı veya mantıklı adımını göz ardı etmemekte fayda var. O yüzden e, haldır haldır boğa geldi, kırk binler kırk altı bin yüzler ön planda diye şimdilik söylemeyebiliriz. Temkinli olmakta fayda var. Belarus'ta katıldı galiba diye sabah İskender füzelerini atınca öyle haberler vardı. Antonio Bey, dediğim gibi müzakereler biraz daha aksayabilir. O yüzden tehlikeli fiyatlamaları tabii ki etkileyecek. Ki pozitif bir şekilde e, en azından petrol tarafını dört beş dolarlık bu pozitif hava e, etkiledi. Altın tarafını da etkilemeye devam ediyor. E, İşler kızışırsa ayrı konu. Genel itibariyle enerji grubunu, değerli metalleri ve pariteleri yanıtlamaya çalıştık. Atladığımız bir soru yok diye görüyorum. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz. Sağlıkla kalın.